Ben bir bağırıntı gibi çıktım. Camı açtım.
Bolu'da 34 yaşındaki bir kadın oturduğu apartmanın ikinci katından düşerek yaralandı. Olay Sağlık Mahallesi'nde meydana geldi. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı kadın ilk müdahalenin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Olayın görgü tanığı olan bir komşusuysa, kadının düştükten sonra neden böyle bir hata yaptım, niye kendimi attım dediğini iddia etti. Polis olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlattı.
Kardeşim evdeydim ben. Bir sesler duydum. Aşağıya indim. Aşağı inmedim pardon. Camdan bir baktım. Üst kattaki arkadaşın eşi bas bas bağırıyordu. Eşim aşağıya atladı dedi. O sıra ben de apar topar aşağı indiğimde kadıncağız aşağıda yerde yatıyor. Belim diye belim diye bağırıyor. Ben niye böyle bir hata yaptım? Ben niye kendimi attım? Diye bağırıyordu. O sıra eşi geldi. İşte ambulans falan çağırmış galiba. Çocuklarımıza bak. Bana bir şey olsa çocuklarıma dikkat et falan. Ben de niye böyle bir hata yaptım? Uykumdan uyandım, kendimi yerde buldum. Kendimi attım diyor yani. Başka bir şey demiyor. Herhalde öyle bir sıkıntıları var. Yani bence psikolojik mi yaşıyor, sıkıntısı mı var anlayamadım ama kendi kendine attığını söylüyor. Ben niye atladım, camdan niye atladım diyor. Başka bir şey demiyor. Polis arkadaşlar da geldi. Ambulansa da beraber bindirdik zaten. Yani kadıncağız oraya binene kadar, ambulansa binene kadar ben niye böyle bir hata yaptım, niye atladım, niye ettim diye kendi kendine bağırıyordu. Başka bir şey yok yani.